Geldim işte. Evet, seni dinliyorum. Telefonda söyleyemeyeceğin kadar önemli olan şey nedir?
O adam anneme zorla sahip olmuş Cennet. O geceden onun kızı.
Neden?
Yine hisse meselesi ise boşuna çabalama. Ben söyleyeceğimi söyledim. Benim emeğim, benim hakkım. Ve ben hakkımı kime ne zaman istiyorsam o zaman veririm.
Yok. Hisselerle ilgili bir mesele değil.
Nedir o zaman?
Seninle ilgili.
<laughs> Ben zaten senin için hep bir meseleydim Mahir. Bana bilmediğin bir şey söyle.
Bak hayır, beni gene yanlış anladın. Ben onu demek istemedim. Yani mesele sen değilsin.
Sıkıldım Mahir. Sıkıldım. Çabuk söyle ne söyleyeceksen.
Yemek yiyelim mi baş başa bir yerde? Sakin bir yerde.
Neden?
Konuşuruz.
Baş başa.
Evet.
Sen bir dökülsene. Ne oluyor? Çünkü ben bu bakışı, bu duruşu o kadar iyi biliyorum ki. Pişmanlık, suçluluk, hepsi var. Ne oluyor? Özlem mi? Hoş gerçi seni sırtından bıçakladıysa hiç şaşırmam, şaşırmadığım gibi de üzülmem zaten.
Ben sadece seninle konuşmak istedim. Kaya ve sen... Melisa söyledi. O anlattı. Daha doğrusu anlatmadı da. Öylece söyleyiverdi işte. Ben çok üzgünüm.
Neden? Neden üzüldün? Sana ne hem? Hı? Sana ne?
Arzu, haklısın. Haklısın. Gerçekten. Şu anda istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Düşündüğüm tek şey sensin. Yaşadıkların çok ağır olmalı.
Öyle mi? Ha? Çok mu ağır olmalı yaşadığım şeyler? Üzüldün mü?
Ben kahroldum ben.
Bak sen başıma gelenleri öğrendin ve kahroldun. Öyle mi? Ya bir kere, bir kere olsun gerçekten sormadın. Neden Arzu derken bile hesap sordun bana, hesap. Sebebini sormadın. Ne yaşadığımı sormadın. Öfkelenip bağırıp sadece tokat attın. Ben bunu hak etmedim Mahir.
Biliyorum hak etmedin. Gerçekten hak etmedim ben. Gerçekten özür diliyorum ben.
Yetmezmiş gibi o iğrenç herifin sevgilisi olmakla suçladın beni. Çok mu zordu? Gerçekten çok mu zordu sebebini öğrenmek için sadece sakin. Çok basit ya. Gerçekten. Hesapsız, sorgusuz neden Arzu demek. Çok mu zordu? Bütün ailem karşımda durup bana bağırırken susun, hepiniz susun deyip ya, elimden tutup beni götürmek çok mu zordu? Çok zordu anlaşılan.
Cihan Bey, nikah için hangisini istersiniz?
Yok. Evet. Evet, bunlar olsun. Bir de yerlere dökmek için yapraklarından da istiyorum.
Peki efendim.
Az kaldı Arzu. Çok az kaldı.
Sema Hanım'a ben gittikten sonra bizzat sen verirsin.
Merak etmeyin.
Arzu baş başa konuşalım mı?
Hayır dedim. Lütfen daha fazla zorlaştırma. Ben imzaladım. Sen de imzala. Bugün mahkemeye başvuracağız.
Yapamam ben.
Bize 2 dakika izin verir misiniz? İstemiyorum seni Mahir. İstemiyorum dedim. Yani bunu anlamak bu kadar zor mu?
Arzu ne saçmalıyorsun sen? Beraber gidecektik. Kızları da alacaktık hatta.
İstemediğimi fark ettim. Yani seninle olmak yük geliyor bana. Beni hiç sevmedin demiştin ya. Haklıydın. Sevmedim, sevemedim işte.
Olmadı Mahir. Tamam. Olmadı. Yani ben ne kadar denediysem yapamadım. Sevemedim seni işte. Hatta Özlem'in hamile olduğunu öğrendiğimde o kadar sevindim ki. Yani içten içe senden ayrılacağımı bilmek... Yani bu bile bana ne kadar iyi geldi tahmin edemezsin. Senden rica ediyorum. Lütfen bu fırsatı elimden alma. Hem zaten seni istemeyen biriyle olmak yakışmaz bence sana. Değil mi? Lütfen bu konuda olan...
Yeter. Yeter.
Halil gelir birazdan, yola çıkarız.
Hastasın sen hasta. Daha önce de denedin olmadı. Seninle olmam ben. Bırak gideyim.
Evet denedim. Ama bu sefer başka. Denizin ortasında günlerce zaman geçireceğiz. Hatta <laughs> belki de yıllarca. Bu sefer kaçamazsın.
Kaya, seni istemeyen bir kadınla 3 gün yapamazsın sen.
Ben 23 yıl seni bekledim. 23 yıl seni sevmekten vazgeçmedim. Benden kaçtığını bile bile tam 23 yıl. Yanındayken sevmemene de alışırım. Sensiz olmaktan daha kötü değildir ya.
Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni, bırak! Duymuyor musun? Bırak beni! İmdat! Kimse duymuyor mu beni? İmdat! Allah kahretsin seni, Allah kahretsin.
Yok mu sende? Özlem denilen kadının aramızda ne işi var? Nasıl davet edersin onu?
Rıza Bey, ben doğru olanı yaptım. Bir dinlesen.
Doğru olan ne be kadın? Doğru olan ne? Oğlunun metresini eşinin ve kızının olduğu masaya oturtmak mı?
Bağırma, duyacaklar.
Sırf Arzu'nun inadına yapıyorsun değil mi bunu? O üzülsün diye yapmayacağın kötülük yok senin.
Haksızlık ediyorsun ama.
Asıl haksızlığı sen yapıyorsun Arzu'ya. O kız senin düşmanın değil. Gelinin, torununun annesi. Esas büyük rezilliği senin oğlun yaptı. Bari hiç olmazsa sen biraz vicdanlı ol. Kendini Arzu'nun yerine koy. Sen olsan dayanabilir miydin böyle bir şeye? Oğlunun yaptığı rezilliklere kızı için katlanıyor o. Sevmiyorsun bari. Hiç olmazsa biraz saygı duy. Kadınlığına, anneliğine saygı duy.
Anne ne oluyor?
Bunca yıllık karımı tanıyamamışım ben. Yazıklar olsun. Meğer her şey beklenirmiş senden be.
Rıza Bey yeter. Yeter, günahımı alıyorsunuz. Niye kavga ediyorlar?
Melisa'cığım yok bir şey. Sen odana gir, tamam mı?
Anneciğim.
Melisa, lütfen ben bir dedenlere bakacağım.
Ben Arzu'yu düşündüğüm için yaptım. Bir dinleseniz. Sırf Melisa bir şeyden şüphelenmesin diye çağırdım Özlem'i.
Kes! Tamam yeter!
Hep Orhan da sorup duruyor çocuk. Cengiz'le Mahir'in kavgasından beri bir şeylerden şüpheleniyor. Bari dedim iş büyümesin, mevzu büyümesin, anlamasın kimse.
Kes dedim yeter! Bana masal anlatma. Senin niyetini anladım Sema Hanım. Yazıklar olsun bana. Bunca yıllık karımı daha yeni tanıdım.
Baba?
Oh.
Rıza Bey, Rıza Bey, Rıza Bey.
Babacığım! Babacığım iyi misin? Oturun şöyle. İlacını getirin. Baba iyi misin? Babacığım derin nefes al. Baba derin nefes al ne olur. Baba tamam geçti. Ver. Babacığım için ne olur. Babacığım iyi misiniz?
İyiyim.
Doktor çağıralım mı? Ha? Doktor çağıralım mı?
Yok. İyiyim. Tamam. Tamam iyiyim geçti.
Rıza Bey ben özür dilerim. Düşüncesizlik ettim. Ben sandım ki ne bileyim.
Babam. Babacığım.
İyiyim, iyiyim ya.
Sen de çık dışarı, ben ilgilenirim. Çık.
Abi, herkes erkenden uyudu mu? Çıt yok.
Bir dakikayla kaçırdın.
Neyi?
Şenliği. Gelsene. Uzun zamandan beri abi kardeş seninle dertleşemedik.
Benim bu aralar pek bir derdim yok.
<laughs> Cennette o zaman her şey yolunda ha?
Ben bu evde herkesin her şeyi bildiğini bazen unutuyorum.
Oğlum, aşk dediğin gizli bir duygu değil ki zaten. İlla ki adamı ele verir aşk. Dilin sussa gözlerin konuşur. Ha bak, kadınlar öyle değil ama. Onlar gizlenmeyi çok iyi biliyorlar. Aşıkken aşık değilmiş gibi yaparlar. Aşık değilken de aşıkmış gibi. Ancak çok şanslı adamlar dürüst kadınlarla karşılaşır.
Senin gibi yani. Arzu, bu adam hala sana deli gibi aşık. Kıymetini bil.
Hadi iyi geceler, ben kaçtım.
İyi geceler.
Keyif alıyorsun değil mi? Hoşuna gidiyor bu kepazelik. Senin gibiler için demişler demek ardamarı çatlamış diye. Ver şunu, yeter artık.
Bırak. Sızana kadar içeceğim, tamam mı? Başka bir halt edemiyorum çünkü elim kolum bağlı. Şirket hakkım için, kızım için susup beklemem gerek.
Kızını çok düşünüyormuşsun gibi konuşma karşımda. Komik oluyorsun.
Kızımı önemsememiş olsaydım yıllar önce seni boşamam gerekirdi. Biliyor musun? Nereden bileceksin? O gün hayatımın en mutlu ve en mutsuz günüydü. Melisa'nın doğduğu gün. Kızım olmuştu. Baba olmuştum. Ama sevdiğim kadından değil. Sevmeye çalışıp ama bir türlü sevemediğim kadından çocuğum olmuştu. Doktor o gün sana bir daha çocuk sahibi olamayacağını dediği zaman o kadar mutlu olmuştum ki. Çünkü istesen de artık ayağıma bir daha pranga takamayacaktın. Senin gibi bir kadına bir çocuk bile fazla.
Yeter artık, ver şunu. Çok ileri gidiyorsun sen.
Senin gibi kadınlar doğurmamalı Arzu. Cavidan mı demeliydim?
Yeter!
Kendi bacağına şişeyi kırıp saplayan manyak bir kadın çocuk sahibi olmamalı diyorum. Anladın sen beni. İyi geceler karıcığım.
Güzel, çok güzel. Yeteri kadar var. Hava da çok güzel. Ege'ye doğru açılacağız. Yunan adalarında bir demirleriz. Sana da bir şeyler alırız. Ben gider seçerim. Bilirsin, zevkli adamımdır. Ha, bu arada yerler daha yeni cilalandı. Kayıp düşme.
E artık yavaş yavaş çıkarız biz de. Lan
Kımıldama yoksa vururum. Sakın.
bırak.
Arzu hadi. Arzu hadi. Sakın yaklaşma. Anahtarı al Arzu.
Mahir birlikte.
Araba hemen karşıda. Bin ve hemen git.
Mahir.
Bin ve git diyorum.
Sen.
Beni merak etme, ben hemen gelirim. Polisler de birazdan gelirler.
Bak, canını seviyorsan o silahı indir ve defol git.
Bak ciddiyim, vururum.